Bu video geçen seneki gibi bitkilerimin üzerinde bulduğum bir tırtılı yine mi sen geldin deyip büyütüp uçuracağımız masum bir video olacaktı fakat bu sefer Doğa Ana'nın farklı planları vardı. İki gün sonra tırtılımızı kontrol etmeye gittiğimde verdiğimiz marula hiç dokunmadığını ve saklanmak yerine açıkta hareketsiz bir şekilde beklediğini gördüm. Bu davranışının aslında tek bir sebebi olabilir. Vücudu başka bir canlı tarafından ele geçirilmiş ve beyni hipnotize edilmiş durumda. Bunlar Cotesia glomerata larvaları. Sinek gibi görünseler de onlar aslında birer wasp, yani bir arı türü. Tırtılımız mutlu mesut benim terimin yapraklarını yerken uzun zaman önce terasıma aşıladığım bir glomerata arısı tarafından sokulup vücuduna yumurtaları bırakılmış. Vücudunda taşıdığı onlarca küçük parazit tırtılı içeriden yerken hiçbirisi hayati organlarına dokunmaz. Çünkü köleleri ölsün istemezler. Artık tırtılın içine sığamayacakları boyutlara geldiklerinde salgıladıkları enzimlerle uyuşturup açtıkları kesiklerden dışarı çıkıp etraflarına koza örmeye başlarlar. Tam da bu noktada doğadaki en şaşırtıcı olaylardan birisi yaşanır ve tırtıl kendi kozası için kullanması gereken ipeğini bu larvaların etrafına sararak onlara yardımcı olur. Günlerce etraftan gelen tüm tehlikelere karşı yanlarından bir saniye bile ayrılmadan korumaya devam eder ta ki açlıktan ölene kadar. Günümüz modern bilimi bugün dahi bu küçük canlıların tırtılın beynini nasıl bu şekilde ele geçirip manipüle edebildiklerini açıklayabilmiş değil. beş gün sonra açlıktan ölen tırtıldan arta kalanı küfler temizlerken yanındaki kozalar açılmaya başlar. Hemen çiftleşen glomerata arıları artık kendilerine yeni bir kurban bulup döngüyü devam ettirmeye hazır. Bol şans küçük dostlarım. Bitkilerimi tırtıllardan koruduğunuz için teşekkür ederim.